فَخَرَجَ عَلَى قَوْمِ فِي زِينَتِ قَالَ الَّذ۪ينَ يُرِيدُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا يَا لَيْتَ لَنَا مِثْلَ مَا أُوتِيَ قَارُونَ. Keşke Karun'a verilen bu şeyler bize de verilseydi. İşte böyle bir temenni, bir dilek olunca onu elde etmek için hemen cehd ve gayret de olur. Onlar da Karunlaşmaya yönelirler herkes. Herkes bir yerde bir villa tesis etmeye bakar. Herkes bir yerde bankada bilmem bir hesap açmaya bakar. Hafizan Allah. Adanmış insanlar bu türlü şeylere tenezzül etmemeli, yılandan, çıyandan kaçtıkları gibi kaçmalılar. Çünkü onun akıbeti de şudur, Hitler gibi esasen, efendim Lenin gibi, Stalin gibi, 10 sene, 20 sene, 30 sene, 40 sene ne kadar olursa olsun muvakkat bir zaman içinde işte adından bahsedilir. Sonra gün gelir heykellerini yıkarlar, adlarını silerler her yerden ve kendilerine lanet okumaya dururlar. Lanet okulur onlara. فَخَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِ الْأَرْضِ فَمَا كَانَ لَهُ مِنْ فِئَةٍ يَنْصُرُونَهُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ. O da zavallı servet zede olur. Yerin dibine batırdık. Bütün debdebesiyle, ihtişamıyla, servetiyle. Hala günümüzde Karun hazineleri diye değişik yerlerde çıkan bir kısım parçacıklar onu gösteriyor. Allah yerin dibine batırmış. Demek ki orada bir zelzele mi oldu bilemeyiz. Bir fay kırılması mı oldu? Bütün imkanlarıyla, biriktirdiği her şeyle yerin dibine battı. Sonra onun o durumda olmasını gören insanlar, iyi ki Allah bizi batırmadı, iyi ki onun gibi olmamışız falan dediler. Ba'de harabil Basra. Bazen de böyle servet insanın başını döndürür. Hafizan Allah, hak batıl gözetmez artık. Hep böyle kazanma, kazanayım, kazanayım, kazanayım. Kendim için kazanayım, çocuklarım için kazanayım, torunlarım için kazanayım. Öyle kazananlar var. Bir sürü kazanan insan var. Ama Kur'an'a hizmete kendini adamış, mefkuremizi ikame etmeye kendini adamış, ruh abidemizi ikame etmeye kendini adamış, hizmete kendini adamış insanlar ne öyle bir büyüklüğün peşinde olmalılar, ne de servetin peşinde olmalılar. Kendi kendine geldiği zaman ayaklarının ucuyla itmeliler onu. Onu oraya kadar getirenler ne olur? Allah aşkına alın bunu kullanın. Ya bu türlü şeylerde Allah aşkı kullanılmaz Allah'ı seversen. O koskocaman şeyi bak ne de kullanıyorsun sen. İsterse o Karun'un hazineleri kadar büyük olsun.
Kur'an'a kendini adamış, ruhunun abidesini ikame etmeye kendini adamış insanlar bu türlü şeyleri eracif nevinden görmeliler. Zayıf bir hadis-i şerifte "Ed-dünya cifetun ve tavalibuha kilabun." Dünya bir cife yığınıdır. Onun arkasında olanlar da sadece köpeklerdir. Dünya bir cife yığınıdır. Onun arkasından onu elde edeceğim diye koşanlar da köpeklerdir diyor. Hubbü dünya re'sü kulli hatiyetin. Bugün arkadaşlar baktı kaynağını da söylediler. Dünya sevgisi, dünyaya meylu muhabbet bütün hataların başıdır. İnsan gönlünü ona kaptırırsa şayet haram helal dinlemez hale gelir. Kendi mevcudiyeti adına başkalarının ademine her şeyi bağlar. Tenkil peşinde koşar. Herkesi yok etme peşinde koşar. Çünkü o her şeydir. Onun dışında olan şeylere gelince hiçbir şeydir onlar. Hafizanallah. O da fakasefna bihi ve bidaril art bazen. Bazen böyle rahat, tenperverlik mevzu hafizanallah. Bu da yine ruhunun abidesini ikame etmek insanlar için bünyeye düşebilecek, musallat olabilecek bir virüs gibidir. O da yere batırır. Kanserden daha tehlikeli bir hastalıktır. Metastas yapmış kanserden daha tehlikelidir. Tenperverlik. Kendini rahata salma. Hizmetten dur olma. Bunlar bir yönüyle belki birbirini de destekleyen faktörler. Servetten bazen büyüklük doğar. Bazen büyüklük servet hesabında kullanılır. Bazen o büyüklük, bazen o servet insanda rehavet hissi hasıl eder. Bunca zaman koştuk ettik yani. Bu kadar da humusu, bunu kullanmak bizim hakkımız falan gibi şeytani bir mırıltıyla gayrimeşru tavırlarına bir de meşruiyet bahanesi aramaya çalışırlar. Humus 5'te 1 demek. Hani Efendimiz alıyor, fakire fukaraya, çevresindeki insanlara, geçimini temin edemeyenlere kullandığı ganimetten elde edilen 5'te 1 insanlık iftihar tablosuna geliyordu. Eğer o 5'te 1'in 5'te 1'in insanlık iftihar tablosu bir yerde stok yapsaydı, ruhunun ufkuna yürüdüğü dönemde zırhı bir Yahudinin yanında rehin olmazdı. O dünyadan ellerini böyle silkerek gitti, borçlu gitti. Ebu Bekir borçlu gitti. Ömer borçlu gitti. Hazreti Osman Beni Ümeyye'den elde ettiği bir serveti vardı. Serveti vardı ama her zaman dinin ikamesine amade, teşne bir ruh haleti taşıyordu. Düşünün ki Tebük'e giderken 500 deveyi yüküyle armağan etti.
500 deve, hep tekrar ediyorum, 500 tane ferrare demek. O günün şartlarına göre. Demek hiçbirini gönlüne koymamış. Zaten önemli olan da kalben dünyayı terk etmek, kesben terk etmemek. Bu sözde Hazreti Pir'in anahtar cümlelerinden.